Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, Viole Verde'miz açmış. Her mevsimde ayrı bir renk açıyor. Bakar mısınız? Soğuk havalarda daha da koyulaşıyor bunlar. Özellikle bu taç kısmı daha da koyulaşıyor. Burası da daha da sarı oluyor. Şimdi ben bunu ayrı diktim. Ufacık bir çelikti. Tek bir taneydi. Bu tarafa getireyim, ölmesin. Düşmesin. Düşerse kırılacak. Evet. Şöyle. Tek bir çelikti. Böyle kocaman oldu. Güneşi pek sevmedikleri için güneşte yaşarlar stapelyalar. Ama az gelişirler. Şöyle. Bunları da buraya koydum. Şimdi ben bunu torfa dikmiştim. Torf belirli bir dönemden sonra besin değeri düşüyor ve bitki böyle duraklıyor. Viole Verde'nin anacı bu. Gece yağmur yağdı. Üzerine gelmiş ama sökmem lazımdı. Söküp tekrar ekmem lazımdı. Çünkü hafif bir buruşma var. Artık bu sıkışmış. Bu saksı artık ona dar geliyor. Demek ki kökü o kadar gelişmiş. Ve ilginçtir, hep aynı yerden açıyor. Bakar mısınız? Öbek öbek. Hep buradan açtı. Bu da bilmiyorum artık çok soğuklara denk gelirse açacak mı, kalacak mı bilmiyorum. Bu da ters lale dedikleri lenderze. Bakalım kaç defa, kaç yer değiştireceğim de kurtarmaya çalışacağım. Ama saksıda diktiklerim orada çok güzel geliştiler. Bir önceki videoda da gösterdim. Şöyle hafif bir yağmur esmiş. Buraya yağmur damlamış. Evet. Bakalım. Bu da açacak. Bakın. Hafif küçücük bir tomurcuğu var. Şu. Genelde taze sürgünden tomurcuk veriyor. Evet, hemen aç artık. Çok merak ediyorum bunun rengini. Açsın da göreyim. Şimdi arkadaşlar ben onların üzerlerini kapatmışım. Şöyle.
Gece yağmur yağdı diye kapattım. Ve bu da yapraktan öğrettiklerim. Sadece bunu başka yerden getirdim. Bunlar perleler ve karışık ektim. Bunlar da Albert Baynes'lerim. Albert Baynes'lerimin içine yağmurdan su birikmiş kalsın. Bunlar da lobelia ve karışık kaktüslerim. Artık ne renk açacaklar bilmiyorum çünkü karıştırmışım. Sadece bunu biliyorum. Nikita. Nikita'dan da aşı yaptım. 2 tane aşıya çektim. Ama o gün çok yoğundum diye not almadım. Çok güzel bir rengi var bunun. Şöyle. Bu da çok güzel ama saksılarının değişmesi lazımdı. Bu tomurcuklar açar mı artık bilmiyorum. Sanırım artık açmazlar. Çünkü soğuklara denk geleceği için gece ve gündüz ısı farkı yüzünden açacaklarını sanmıyorum artık. Evet. Bunlar da yapraktan öğrettiklerim ama sıcaklara denk geldiği için bir türlü büyütemedim. Çoğu öldü. Ben de aralarına lobilyaları koydum. Özellikle böyle diplerini gömdüm ki alttan kök salsınlar. Bu da az önce gösterdiğim Viole Verde'nin aynısı. Hatta tomurcukta bakar mısınız? Bu satışta arkadaşlar, almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bunu gönderebilirim. Evet, mama çitayı kestim ama bir türlü keseli yaklaşık 3 ay oldu. Bir türlü de kök vermediler. Bakalım kök var mı? Yok. Hiçbir şekilde kök vermediler. Yok. Kök yok. Hiçbirinde. Sağlık olsun, mutlaka kök verirler ama biraz gecikirler. Evet. Bunları da hepsini ben yapraktan ürettim. Özellikle buna çok sevindim. Çünkü az vardı bende. Ve bakalım burada ne var? Bu ne bilmiyorum. Allah Allah, ilginç çıkmış.
Viole Verde'den de bir tane burada koymuşum. Ben direkt dikmiyorum bazen. Kopardıktan sonra böyle saksının dibine yerleştiriyorum. Daha sonra aklıma gelirse onu dikiyorum. Unutursam da zaten kök salıyor. Evet, polluxlarımız kocaman olmuş. Ben krasulaları sevdiğim için böyle aralarına dikiyorum. Şöyle. Çok hoşuma gidiyor. İşte büyüyünce birdenbire bakın dokununca pıtır pıtır gitti. Büyüyünce böyle karma karışık oluyorlar ama çok güzel oluyorlar. Ve burada limon gres çayını içebilirsiniz. Ben bu bitkiyi bir yerden getirdim. Suyu çok aşırı derecede seviyor. Suladıkça da böyle canlanıyor, büyüyor. Özellikle oğlum istedi. Anne dedi ne olur bana limon gres getir. Getirdim ama hiç çayını yapmak nasip olmadı. Herhalde elimin altında diye yapmadım. Evet, bu da kocaman kaktüsümüz. Bakar mısınız? Şöyle kadraja sığmıyor. Lavabonun altına koymuşum. Bu da onun yavrusu. Şu. Bunu kaç defa sattım. Ondan tekrar geri aldım arkadaştan, buradaki arkadaşlardan. En son getirdim, dedim tamam artık bunu satmayacağım. Çiçeklerimin demirbaşı olacak. Ve kocaman saksıya diktim. Az su verdim. Böylece kaldı. Çok çiçek veriyor. Bütün yaz açtı. Biri öldü, biri açtı. Ve şuraya naylonu açayım. Evet. Şu kocaman soyona bakar mısınız? Nereden nereye? Küçücük soyonlar kocaman lahana gibi oldular. Bunlar da tamamen bitirmek istedim. İstemiyorum artık dedim. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Bir iki damlacık düşmüştü. Şöyle gördüğünüz gibi yine her yere kapladılar. Bundan kesip kesip üretmem lazım. Duyduğuma göre ne derece doğru ben de bilmiyorum. Bu bir kalanşo türü. Nasırlara iyi geliyormuş. Bir iki yaprağını böyle çıkarın, ezin. Nasırın üzerine bağlayın, geçiriyormuş. Tabii ne derece doğru ben de bilmiyorum ama denemekte fayda var alternatif tıp olarak. Ay bu da ölmüş. Niye böyle olmuş bilmiyorum. Bir ölür, <laughs> bin yıl yaşarız derler ya, bakın. Bu yapraklar artık şöyle.
Oraya atayım. Canlanırlar. Daha sonra keserim ben bunu. Kalsın burada. Ve şöyle. Bunu Macaristan'dan getirtmiştim. Çok güzel çiçek açtı ama yakalayamadım çiçeğini. Resmini çekemedim. Çok üzülmüştüm. Bu sene hiç açmadı çünkü gölgelik yere bırakmıştım. Ve bunu da çoğaltmam lazım. Nereden geldi hatırlamıyorum ama bu Variegata kalan şu türü. Çok güzel. Şimdi naylon açılmış. Güzel yağmur yemişler. İnşallah bir sakatlık olmaz çünkü 3 gündür üzerlerine yağmur yağıyor. Bakalım. Evet. Yağmur suyu can suyu gibi geliyor onlara. Ama ben yağmurdan önce 3 gün önce sulamıştım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bunu da sökmem lazım buradan. Toprağını beğenmiyorum. Bu da Rezri. Evet. Benim şansıma Variegata türleri sevdiğim için açalım şunu. Şu Variegata diye aldım. Böyle yeşile döndü. Çok üzüldüm. Çünkü çok severek almıştım ve çok pahalıya almıştım. Yapacak bir şey yok. Şöyle bunlar da bakalım inşallah değişik bir renk çıkar. Hepsini bir arkadaş gönderdi sağ olsun. Şöyle. Bunda hareket yok. Açmayacak. Ama birkaç gün sonra biber sıcakları dediğimiz bizim burada öğlenleyin çok sıcak olur. Belki açar. Gece üzerlerini kapatırsam gündüz açık kalırlarsa açar. Evet. Bakalım burada ne var. Yine açmam lazım. Açamadım ama buradan böyle görebiliriz. Bunu sökeceğim. Niye böyle olmuş anlamış değilim. Bakalım. Çürümemiş de. Havai kök yapmış, öleceğini zannetmiş. Bakın. Aşağıdan çürüme yapmamış. Ama havai kök yapmış. Kalsın burada.
Bu açıdan hiç bakmamıştım. Çok güzel görünüyorlar. Bu çok hoşuma gidiyor. Üretim için aldım bir arkadaştan, sağ olsun gönderdi bana. Böyle üstü beyaz oluyor. Ay, dokununca pıtır pıtır gidiyorlar. Ve böyle. Evet. Naylonları kapatalım. Gece yağmur yağacak çünkü. Yine naylonun altından göstermeye çalışıyorum. Bu da güzel madibam. Aa, bu da dipten kök vermiş. Çok güzel. Ve bakalım yatay bir görünüş nasıl olacak. Gerçekten bu açıdan hiç bakmamıştım seraya. Çok güzel oluyor. Çünkü açamıyorum şu an naylonu. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.